Herkese merhabalar, oyuncunun adresine hoş geldiniz. Ben Efe. Arkadaşlar, size bir kötü birkaç daha iyi haberim var. İlk kötü haberden başlayayım. Evimizi kaybettik. Nasıl kaybettik diye sorarsanız madene çıkmıştım. İşte sonra evimi bulamadım. Ben de gezdim. Başka madenlere falan indim. 1.64'lük falan elmas topladım. Zaten bir haftadır falan Survival Games gelmiyor. İşte sonra öldüm yandım ya. 1.64'lük elmas boşa gitti ama şurada evimizi yapabildik. 1.64'lük elmas boşa gitti ya. Şöyle 3 katlı güzel bir ev yaptım. En alt kat, eksi bir kat, zemin katla diyebiliriz. Hiçbir şey yok burada. Sadece öyle zevkine yaptım burada. Kapıdan giriyoruz. Kırmızı halıyla karşılanıyoruz. Karşıda tahtamız var. Sonra üst kata çıkalım. Ya hadi ya, bu üst kata çıkmak biraz zor ya. Bak yine çıkamadım. Aa, çıkmışım lan. Maalesef arkadaşlar 1.64'lük şeyi kaybettik. Hem de nasıl kaybettik arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, hiçbirini kaybetmedik. Hepsi burada. Şöyle bir düzenleyelim. Elmas buldum. Ama bayağı bir haftadır oynuyorum Survival Games. Ama işte diğer evimizi kaybettik. Ben de böyle güzel bir ev yaptım. Orada biraz iron'ımız vardı. Onunla evimizi bulursak o iron'ları alır buraya getiririz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Çiftlik yapacağız. Çiftlik dediğim yani şeylerden. Ya anlatamadım, şimdi yaparken görürsünüz arkadaşlar. Şunları alalım. Bir de arkadaşlar spawner buldum. Birkaç tane. Ekmek falan çıktı. Şunlardan çıktı. Sonra şimdi hemen şey yapacağız. Şunlardan ne lazımmış? Biraz şey yapacağız.
Yanlış şey almıyoruz değil mi ya? Bakayım. Kaç tane oldu? 15 tane oldu. Gidip biraz az ağaç kesmemiz lazım. Yani gerçekten bu ev güzel oldu değil mi arkadaşlar ya? Bakın. O canımız bayağı az. Aman. Yemek yememiz lazım. Açlığımız çoğalmış. Yemek chestimiz burada arkadaşlar. Şuradan pişmiş et alalım. 3 tane. Yok, bunu yemeyelim. Yeter bu kadar. Ağaç keselim arkadaşlar. Şu tarafa ne yapacağımızı görürsünüz şimdi. Ya ne denirdi ona ya? Çiftlik denmezdi. Ne denirdi ona ya? Tamamdır. Bakalım biraz daha toplayalım. Şimdi arkadaşlar ben dündü sanırım, yok ondan önceki gün diğer evimizden çıktım. Dedim hele biraz madeni ineyim dedim. İndim, bayağı bir 3-4 saat orada oyalandım. Bayağı bir şey buldum. Sonra evimizi kaybettim. Sonra kaybettiğim yerde geri dönmeye çalıştım ama biraz daha maden buldum. Sonra çıktığım yerde, yani evimizin altından şey yaptım. Evimizin altındaki madenden çıktım. Oraya bir güzel şu gördüğünüz evi yaptım. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Dur bir saniye, şundan alalım. Nerede o? Yeter sanırım ya. 42 tane. Kaç tane? 27'ye 42 tane. Tamam. Evin ne tarafına yapalım arkadaşlar bunu? Dur bir saniye. Şuraya da şunu alalım.
Şunları kıralım da set gelsin bize ya. Kaç tane set geldi? 6 tane. Tamam arkadaşlar, evimize girelim. Ondan önce chestlere bakalım, set falan varsa alalım chestlerden. Şuna bakalım. Set yoktur. Buna bakalım. Bunda da yok. İnelim. Uyuyalım. Sabah da yapmaya başlarız. Tamamdır. Şimdi kapımızdan çıkalım. Hangi tarafa yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Aslında şu diğer tarafa yapsak iyi olur ya. Tam da bura. Bir saniye dur. Bir saniye arkadaşlar. Şunlardan toplayalım iyice. Tamamdır. Şimdi şunları alalım. Evin şu tarafına, bu tarafına koyalım.
Tamamdır. Alalım şunu. 27 tane. Baltamız nerede? Ah. Bak yine yanlış yere koydu lan. Şimdi buradaydı. Şu kalanları da alalım. O olmadı. Al lan şuna. Tamamdır. Şimdi bizde kova olacaktı ya, iki tane. Şunları alalım. Şunları şöyle bir chest'e koyalım biz ya. Aynen. Başka şunları koyalım. Şunu koyalım. Bir de kapı yapacaktık, kapı. Şunu da koyalım. Kovalarımızı alalım. Gidip kovamızın tekine suyu dolduralım. Sınırsız su kaynağı yapalım arkadaşlar. Lazım olacak sınırsız su kaynağı. Hangi tarafa kapı yapalım? Tam şu tarafa kapı yapalım. Sınırsız su kaynağımızı da nerede? Şunları alalım.
Şimdi şöyle ortadan bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eşit olmayacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burayı niye kırdım ben ya? Şunun yerine şöyle şey yapalım. Tamamdır. Devam ediyoruz. Şunu alalım. Sıra sıra koyalım. Şunu bir de şunu yapalım. Böyle gideceğiz işte arkadaşlar ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye ben yaptım hepsini. Şimdi şuradan şunu alalım. Şimdi bulduğumuz setleri yerleştirelim. Tamamdır. Ben çoğaldıkça koyarım arkadaşlar. Şimdi bir de bura kapı yapalım. Kapımız da hazır.
Olmuştur. Bir de sorarsanız arkadaşlar, tek bu wheat şeyi mi yapacaksınız diye tarlası. Hayır. Mesela havuç bulduğumda havuç tarlası yapacağım mesela. Karpuz bulursam karpuz tarlası falan. Ne bulursam böyle yan yana dizeceğim hepsini. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler. Bye bye.